Ey latif, rauf olan, her sabrın ve her şükrün sahibi olan Rabbimiz! Ey rahmeti bol ve bağışlaması yüce olan Rabbimiz! Yüce dergahına geldik. Dergah-ı izzetine ellerimizi açtık. Duaların gökyüzüne yükseldiği, kalplerimizin ilahi sevgiyle dolduğu, yüreklerin bir attığı, ruhumuzun yüceliğe yükseldiği kutlu zaman dilimi mübarek Miraç Kandili tüm İslam alemine mübarek olsun. Manevi mevsim üç aylarda rahmetin bereket gibi, yağmur gibi yağdığı bu mübarek Miraç Kandiline bize ulaştırdığın için sana hamdolsun. Miraç Kandilinin feyzi üzerimize, rahmeti geçmişimize, bereketi evimize, nuru ahiretimize dolsun. Bu Miraç Kandilinde Miraç mucizesinin bizi yüceltmesini, gönlümüze huzur getirmesini nasip et. Peygamberimizin alemlere rahmet olarak gönderilişinin ve miraca yükselişinin feyzini, bereketini hep birlikte yaşamayı nasip et. Ey tüm iyiliklerin yaratıcısı Rabbim, her hayır sendendir. Vereceğin her hayra muhtacım. Beni iyilik yaptığında sevinen, kötülük işlediğinde üzülen kullarından eyle. Huzuruna vardığımda beni sevindirecek ve iyi ki yapmışım diyeceğim hayırları hayatımda çoğalt. Yüzümü kara çıkaracak ve beni utandıracak kötülüklerden uzaklaştır. En büyük zenginlik olan iman ve hidayetten payımı arttır. En yüksek onur sana kul olmaktır. Beni kendine kul kabul et. Sana gönülden boyun eğen Müslümanlardan eyle ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden olma şerefine erdir. İslam'a layık doğruluk ve peygamber ahlakı ile hayatımı güzelleştir. Müslümanca yaşat ve Müslüman olarak canımı al Allah'ım. Bu mübarek günleri ve Miraç kandilini en iyi ve en verimli şekilde değerlendirmeyi nasip et. Dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de, Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Bizi mahrumlardan bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme.
Allah'ım, hakkımızda Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Amin.